Kolon kanserlerinde risk faktörleri en önemlisi obezite birinci sırada gelmektedir. Yani kişinin kilosu ne kadar fazlaysa maalesef kolon kanseri görülme riski o denli artmaktadır. Bunun dışında yeme içme son derece önemlidir. Yani lifli ve posa bırakan yiyecekleri daha çok tüketen kişilerde kolon kanseri ve rektum kanseri riski düşer. Kırmızı eti, işlenmiş et ürünlerini fazla tüketen kişilerde de maalesef kolon kanseri riski bir miktar daha fazladır. Sigara önemli bir faktördür. Yapılan bir araştırmada yaklaşık %18'e yakın sigara içen kişilerde kolon ve rektum kanserinin daha sık görüldüğü görülmüştür. Polipler çok önemlidir. Bağırsakta uzun yıllar hiçbir belirti vermeden seyreden poliplerin 10. yıldan sonra ve özellikle 50 yaşın üzerindeki kişilerde kansere dönüşme riski olduğu için bunların mutlaka kolonoskopi ile girilip henüz bu aşamaya gelmeden çıkartılması gerekmektedir. Bu yüzden biz 50 yaşın üzerindeki kişilere mutlaka ve mutlaka yılda bir kez hiçbir şikayetleri olmasa dahi kolonoskopi öneriyoruz.